Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle vlog ikiye yani e, işte dur bekle yine olmadı. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Nehir. Bugün sizlerle vlog ikiyi çekiyorum. Vlog biri az önce çektim. Ee, e, herhalde söylemişimdir e, şeyi e, e, ya nefes veriyorum işte. Neyse, söylemişimdir herhalde. Çekiliş yaptığımızda da sonra da birbirimize kart yazdığımızda da böyle bir şeyler söylemişim herhalde. Söylemişimdir diye hatırlıyorum. Ama duymayanlar için yine söyleyeyim. Bir çekiliş yapmıştık. Arkadaşım bana, ben de ona kart yazmıştık. Bir sürü şey yazmıştık yani. Ee, e, onları göstereceğim bugün. Çok uzunlar ama. Size sıra sıra göstereceğim zaten ben. Ee, tamam. İlk baştan başlıyorum ne yazdım. La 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 le Nehir Demirci. La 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 le la la le Nehir Demirci. La la le. Tebrikler. En, seni çok seviyorum. Tebrikler. Başarılar. Başarıları yazamamıştık, oraya şey gelmişti. Yapıştırıcı gelmiş o yüzden. Hey! Seni çok seviyorum. Komik. Nasıl ben göstereyim şunu. Ee, görün, nasıl görünüyor önce ona bakalım. Evet arkadaşlar, göstereceğim şimdi. Alayım şu şeyi. Evet. Hey! Seni çok seviyorum. Komik. Komik. <laughs> Böyle yapmıştık. Arkası da böyleydi. La la le, Nehir Demirci, la la le. Tebrikler, tebrikler, seni çok seviyorum. Tebrikler, başarılar. Evet, çok güzel süslemiştim. Yalnız benim ona yaptıklarımı gösteremeyeceğim çünkü şey ona verdim bile. O da bana verdi zaten. Bunlar onun yaptığı. Keşke şey yani gösterebilseydim ama gösteremeyeceğim arkadaşlar onu. Evet. Şunu şey yapayım. Arkadaşım Nehir Arkadaşım Nehir iki bin on beş yılın kutlu olsun. Bütün yıl boyunca Güzel bir yıl geçirmeni diler isterim. Ceylin Berra. Benim arkadaşım da Ceylin Berra da böyle hediyeler, hediyeler yapmış. Şurada yıldız var, görüyorsunuz. Görüyorsunuz herhalde. iki bin on beş yılın kutlu olsun. Hoş geldin iki bin on beş. Arkasına da sade bir şey çizmişti. Başında da yıldızlı mutlu yıllar böyle. Evet arkadaşlar, diğerine geçeyim. Şunu yap. Evet. Yani bu sade bir şey. Seni çok seviyorum. O ver onu demiş. Bu da hayır demiş. Bu arkası sanırım. Evet, arkasını gösterdim önce. Önü böyle. iki bin on beş için ve senin için. Baloncuklar, baloncuklar, güzel tipi, güzel güzel tipicikler, tipicikler. Evet, içini açayım. Şunun. Evet, ben bunu görmenize gerek yok herhalde. Ben bunu hemen hızlıca okuyayım. Sevgili Nehir, ben seni çok seviyorum. Uzun zamandır görüşmedik. Seni sen yokken sabah odaya bizi destekleyen bebeğin sesi geldi. Yine ağladı. Benim tam üç güzel oyun. Ne? Benim tam üç güzel oyunum var. Hem eskileri hem yenileri işim şimşekler yazar. Ne yazmışlar? Şimşekler yazan kağıtlarımızı ben hala saklıyorum ama bulama, bulamıyorum. Ben kolyelerimizi taktım. Git buş. Git buş bitti mi? Git buş bitti. <laughs> Git buş ne ya? Bitti ama anılarımız hala bitmiş değil. Ben seni çok seviyorum. Ee, anım canımmış. Tamam, anım ya. Canım arkadaşım benim. iki bin on hey. iki bin on beş. O biri ben yapmışım ama Miraç. iki bin on beş. Hey. Ya. Burada hiya yazıyor. Burada da ha yazıyor. İkisi mutsuz. Arkasını önünü gösterdim. Diğerine geçelim. Uzun şeyler yazmasını istemiştim. Evet, bu çok uzun bir şey. O yüzden göstermeyeyim bence. Uuu, bir kağıt dolusu yazı. Evet, okuyorum ben size. Şunu şöyle yapsam.
Yapamıyorum. Neyse ben hemen okuyorum. Şöyle kalsın. Sevgili Nehir, yeni yılın için anılar yazdım. Seni çok seviyorum. Seninle birçok anımız oldu. Mesela basketbol oynarken genç gen, yengeç gengeç adun ne yapayım basketbol oynarken gen gengeç adun örnekleri de. Neyse oraya geçelim. Örneklere devam etmeden önce bu, ar- bu anılar iki bin on beş anısı ve tenis oynarken tenis oynarken bebeğin tezahürat etmesi iç iş bir iç bir dimez anla çok gülmüştük. Arkadaşlar iç bir dimez anlatayım. Ara bir reklam vardı. İç bir dimez. Enerjini görsün herkes vardı ya. İşte onun şeyini yapıyorduk, biz çok gülüyorduk. Evet, onunla çok gülmüştük yazdı. Birden çok oynadığımız oyun zombicilik. Biz işte Ceylin'in annesinin odasında zombicilik oynuyorduk. Zombiler geliyordu, biz saklanıyorduk. Mal gibi koşturuyorduk ortalarda. Oynadığımız oyun zombicilik oldu. En komiği ö oldu. Ö oldu. Yani şey bir şey vardı, biz ben ö demiştim de ona gülmüştük. Ö. Sonra vampir olmuştu, hatırladın mı? Şey biz ölmüştük, vampir üstümüze çıkmıştı. Oydu. Ya, vampir o olmuştu da. Hatırladın mı? Emdim, emdim, emdim. Ona çok gülmüştük. Emdim. Emdim, emdim. Onu hatırlamıyorum çok. Ee, ona çok gülmüştük. İşte bu anılar yeni yılın için, yeni yılın için. Yeni yılın kutlu olsun. Hoş geldin iki bin on beş. Anne anne. Anne anne. Bir şey vardı da o resme çok gülmüştük, onu çizmiş. Ee, bir de biz bir tane grup kurmuştuk. Şimşekler grubu diye. <laughs> Onu yazmış. Bay bay. Mutlu yıllar. Ve son olarak da bu var. Bu da sonuncu zaten. Yine on dakika olabilir herhalde. Ama bu daha uzun. iki sayfa falan. Ben okumaya başlayayım.
Hemencik size şunu gö- şunun resmini göstererek okuyorum şimdi. Arkadaşım Nehir, iki bin on beş yılın kutlu olsun. Bu yılın mutlu, neşeli ve huzur dolu yaşamanı dilerim. Bu yılı güzel bir sene olarak geçirmeni isterim. Seni çok seviyorum. Bu mahallede en sevdiğim arkadaşım sensin. En eğlenceli ve tam istediğim gibi bir arkadaşsın. İlk tanıştığımız günü hatırlıyor musun? Oyun oynamıştık. Sana paten oy- e, paten kaymayı ben öğrettim. O gün bize çıkıp oyunlar... Bu arada keseyim şurada. E, şey ve bir tane patenim var ve e, o pateni Ceylin, Ceylin yani pateni olarak almayı düşündük. Yani ben Ceylin pateni görünce ben de istemiştim. O yüzden annem seçim yap demişti ama ben tablet değil pateni seçmiştim. O yüzden uzun yıllar benim tabletim olmadı. Devam edeyim. Öğrettim. O gün bize çıkıp oyunlar oynamıştık. Annen gelip birlikte Annem gelip annen gelip benim annemin haberi yoktu, işteydi. Ben de gizlice aşağı inmiştim. Ondan sonra da şey olmuştu işte. Ee, annemden habersiz öyle demiştik. Anne, e, Ceylin'in annesi de annemi aramıştı. Annem gelip birlikte tenis oynamıştık. Annemler, anneler orada salonda oturuyordu. Biz ara koridorda tenis falan oynuyorduk. Hatırladın mı? O günleri iki bin on beş yılın kutlu olsun. Hatırladın mı o günleri? iki bin on beş yılın kutlu olsun. En iyi arkadaşım. Şu an göremiyorum hiçbir şey ışıktan dolayı. Evet, şu an iki bin on beş yılın kutlu olsun. En iyi arkadaşım sensin. Hatırladın mı? Kolumun Ha, kolumuza üzüm koyup çok doku dokunma. Ha, evet. Biz bir kere kaslı olalım diye Ceylin'in oyuncakları ve plastik meyveleri vardı. Onu sırtımıza koyuyorduk. Kaslı olarak şey yapıyorduk. Ve kolumuza koyuyorduk. Kas gibi yapıyorduk. Dokunma diye bağırıyorduk diyor. Çünkü şey, onu da anlatayım hemen kısaca. Ee, şey Ceylin'in annesi işte yemek yaparken dokunma diye bağırmıştı. Biz de yere yatıp gülmüştük. O yüzden onu yazmış.
Ha. Ve sırt kası. Evet. <laughs> O üzümleri demiştim. Sırtımıza koyuyorduk, sırt kası yapıyorduk. Evet. Bir de biz bir dans uydurmuştuk buraya. O yüzden hop geri çıktım hop yazmış. Hop geri çıktım hop. Hop geri çıktım hop. Hop geri çıktım hop. Şarkı uydurmuştuk. Bu arada bunun boğazı boka benziyor. <laughs> Sarması. <laughs> Sana sahip. <laughs> Görüyorsunuz. Hani böyle şey olur ya. Böyle dalgalanır. Evet arkadaşlar, benden bu kadardı artık. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yani hoşçakalın. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dislike atmayın. Atmazsanız sevinirim yani. Bu videodan bu kadar artık. Hoşçakalın. Hoş bir şey diyecektim de boşver. Hoşçakalın işte. <laughs>